Herkese selam dostlar. Bugün artı 2 takı upgrade yapacağız. Ve Char'ın genel durumuyla alakalı birkaç bilgi vermek istedim size. Arkadaşlar biliyorsunuz bundan önceki videolarda Warrior oynuyordum. Yani Warrior takılıyordum ama Warrior'ı bozduk. Akademide okçu açtık. Okçuyla devam ettik. Ondan sonraki süreçte de ana karakterimiz olan Sjörn Járnsíða karakterine geri döndük. Zaten bu benim her yerde kullandığım bir nick. Oyunlarda olsun, akont hesapları olsun, her yerde. Yani hatta KO4FUN'ın YouTube yayınında çekiliş kazandık. Herkes yabancıdır muhtemelen falan dedi. GM falan okuyamadı. Öyle ana karakterimize geri döndük. Şunun upgrade'ini yapacağız arkadaşlar. Artı bir. Bunları ben buyladım pazardan. Onun dışında da genel durum hakkında bilgi vereceğim. Char'ın son durumuyla alakalı, ne yapacağımızla alakalı. Bundan sonra videoların ilerleyişi, gidişatı nasıl olacak bunlarla alakalı. Arkadaşlar Warrior'ı bozdum. Warrior'ı bozdum. Şunu da şöyle akademide almıştım zaten. 1500 TL bunu aldım. Şunların hepsini şöyle söyleyeyim size. İki tane mage vardı. Bunları takas ettim. Onun dışında da iki tanesini TL ile satın aldım arkadaşlar. Yani totalde bunlara da bir 1600 artı 1500 de buna verdim. Yani totalde bir 3000 TL kadar bir param gitti. Şu an üzerimde para var. Pazar çarlarım var. Onlara da buylar kurdum. Hatta şöyle göstereyim size. Yani bu videoyu izliyorsanız şu sonunda Járnsíða yazan tüm çarlar benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şuraya şunlar, şunlar ve şurada Scat var. Şurada takı buyluyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle söyleyeyim size. Akademi dönüşü oyun bize şöyle takı trinası veriyor. Ben artı bir takılarımı buyladım orada. Şunları hatta şöyle şurada elit pazarının orada tanesini 2 GB'ye buyladım. Buna çok saçma absürt bir rakam çektiler artı ikisine. Ne kadar çektiklerini de söyleyeyim size. 18-19 GB arasında bir fiyat çektiler bana. Bakalım şu arkadaş buylamış. 13 GB'ye buylamış. Niye bu kadar anlamıyorum. Yani ben demek ki şu an şöyle söyleyeyim size. 2 GB'ye buyladık. Şu 3 GB. Bunu bastığım takdirde demek ki 3, 2, 4, 6, 3 de öyle eklesek 9 GB.
13 GB'ye şu an bunun buyu var. Demek ki 18 GB'ye gerçekten satılır bu. Yani bunun ticaretine bile girilir arkadaşlar aslında. Bakacağım, şöyle deneyeceğim. Hatta şöyle bakacağım, başka var mı satan eden. Niye böyle, niye bu şekilde anlam veremedim ama çok mantıksız yani bence. Bakın arkadaşlar, muhtemelen 2 GB arasında bir şey koymuştur dedim. 3 GB koymuş. Yine de bence çok pahalı. Çünkü 2G ben 245 M falan şuralarda gördüm. Hatta 200'den direkt buyladım yani. Çok da fazla fark koymak istemedim. Yani 1 GB bile koysanız atıyorlar arkadaşlar. Atmıyorlar değil. Ama bekliyorsunuz. Ama ben çarı bozduğum için şöyle göstereyim size. Bunun iki akademi önceki küpeleri bunlardı. Çarın üstünde duruyordu. Bunları değiştirmedim. Bunlar var. Onun üzerinde PP1 geldi. Bunu da akademinin son günü kutu kırdırarak almıştım. Ve geri kalan üzerimdeki her şey normal düz takı arkadaşlar. O yüzden buya hızlı bir şekilde atsınlar diye fiyatları biraz yüksekten yazdım ama emin olun şöyle söyleyeyim size. Bakın 10 GB görüyorsunuz ve ben bunu dün 9 GB falan da görmüştüm. Koyarım bir GB'ye, atarlar da sıkıntı değil ama beklemiş oluruz. Ben beklemek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü Krovaz armorları ve silahları geldiği için artık herkes bir tık daha fazla güçlenmiş oldu. Yani biz üstümüze şu an, ve herkes yapmadı bunu, doğru, evet. Yani Magellerin çoğu hala Ronset'te geziyor. Melelerin de çoğu Ronset'te geziyor. Evet, şurada bir üstünlüğümüz var. Şunu da 8 yaptık. Yani bu da artık çok pahalı bir itemdi ama 2K'ydı. Ben pazarlıklı 1.5K'ya aldım. Ama herkes şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Artık artı 7 kutudan Giga, işte Ron, Steambow düştüğü için millet şöyle çok seri bir şekilde bakın Cold Dagger denemiş, Giga denemiş. Yani millet çok rahat dönüyor. Biz bunu 1.5 aldık ama şöyle söyleyeyim size. Bekleseydik biraz aslında. Bu benim genelde yaptığım bir hata. Hep çarı akademide dizmeye çalışıyorum. Yani biraz beklesem aslında buraya geldiği zaman cidden bu itemlerin fiyatları çok düşüyor. Yani maalesef benim bekleme şeyim sıfır. <laughs> O yüzden de hep böyle bir zararım oluyor. Yani 3, gerçi bu Krovazları şimdi aldık ama silah konusunda zarar ettiğimi söyleyebilirim. Ama yapacak bir şey yok. Yani böyle devam edeceğiz. Şimdi bir kamp 2'ye geçiyorum.
Kamp 2'ye geçiyorum. Kamp 2'ye geçtim arkadaşlar. Takılara özellikle Kamp 2'de basmak istiyorum. Çünkü Kamp 1'de ne yaparsak yapalım yanıyor. Krowaz silahı denemek için bu yatıyorum ya da şey yapıyorum. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Üzerimde bu aralar öyle bir uğursuzluk var ki genel hayatımda da maalesef bu biraz böyle. <laughs> Ve bu oyuna bile yansıyor yani. Artık bunlardan kurtulayım, oyun oynayayım, oyunda stresimi atayım, bir şeyler yapayım diyorum. Keyif alayım diyorum ve oyunda da aynı olayı, aynı tersi, aynı sıkıntıyı yaşıyorum. Maalesef bu benim hayatım için artık değişmez bir kural gibi bir şey oldu. Ama şöyle buraya 2'ye geldiğim zaman gerçekten diğer kamplara göre daha az <clears throat> item yakıyorum ya da ne bileyim craft yaptığım zaman çıkma olayı daha yüksek oluyor. Şimdi sizinle arkadaşlar hep beraber deneyeceğiz. Şöyle atıyorum. Şöyle confirm diyorum. Niye atmadı? Yani bunu sürekli yapıyor, ben anlamıyorum ya. İşte burada bir relog atmamız gerekiyor sanırım. Bakın confirm dedim, atmadı. Ben videoyu burada donduruyorum. Hemen tekrar bir relog atacağım. Çünkü relog atmadan şu hata geçmiyor arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı var. Neden var bilmiyorum. Hemen şimdi yenileyip tekrar geliyorum. Dostlar selam. Relog attım. O arada bir relog atma olayım oldu. Telefonum da çaldı. Görüyorsunuz 5.30'da falan videoyu açmıştım. Bir relog atayım dedim. Telefon çalınca saat 6 oldu. JR saati geldi ama girmeyeceğim. Çünkü ödülleri hiç iyi değil arkadaşlar ya. Yani ne bileyim. Yani şu ben hatta akademide de biriktirdim yani 20-30 cash box biriktirdim. Biliyorsunuz yani şu kutuyu ben kesinlikle bir tane iki tane kırıp herhangi bir item alamadım ama 100 tane 200 taneden White Tiger aldığım oldu, Tortoise aldığım oldu. Dedim ki bunu da biriktireyim, kırdırayım. Yani neredeyse 40-50 tane kutu biriktirdim. Hepsinden 100 cash, maksimum 350 cash attı arkadaşlar. O da 10 tane de birdir. O yüzden şuna girmeyeceğim. Hiç gerek yok. İçinden attığı silver gemlerde, avarajlarda 500k BM ediyor artık. Hiçbir değeri kalmadı. O yüzden JR'ye girmiyoruz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle upgrade'imizi denelim. İnşallah sıkıntı olmaz. İnşallah geçer. Hop, geçti. Harika. Geçti vallahi. İkisi geçti arkadaşlar. Çok iyi ya. 16 dex, 15 defans. Bizim için önemli olan atak arkadaşlar. Yani şu 4 dex bile görüyorsunuz neredeyse 100 atak oynadı. Artı defansımızı yükseltti. Şu an defans bizim için çok önemli. Çünkü Yani vuran tek atıyor, vuran tek atıyor. Herkes Krowaz olsun. Elindeki itemlerini 8 dediler, 9 yapan var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Rebirth 7 Hellbreaker. O yüzden def bizim için çok önemli. Yani şurası şöyle olmasındansa şöyle bir şey bizim için. Hem dex'i maksimum aldık, hem de defansı 15. Güzel yani. Kok'a göre iyi yani bence. Kok'un da verdiği şöyle bir şey var arkadaşlar ama muhtemelen burayı da Kok yapacağım. Normalde Dual 2 SE yapardım ama o da resist veriyor arkadaşlar. Mageler bu oyunda, bu serverda çok vuruyor. Yani bu bir bariz gerçek. O yüzden şuraya bir kok yapacağım arkadaşlar. Bakalım bundan sonraki süreçte ne yapabiliriz? Bu arada arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Hemen 1'e geçeceğim ama tanesini ikişer GB'den aldık. 6 GB. Ben oyunun verdiği bu arada şeyi aldım ama aksesuar tırnasını aldım ama şöyle hemen 1'e geçiyorum. Pazarda arkadaşlar bu 3 GB. Tekrar hep beraber kontrol edelim. Sizde bir yanlışım varsa siz de görün. Bakıyorum. Şöyle 374 ama şunlar pazarcı olduğu için çok daha fazla yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz 343. Şöyle bir şahıs koymuş klansız. Şöyle 320 arkadaşlar görüyorsunuz. Aksesuarı Trina 320 M arkadaşlar. Yani 6 GB öyle, 3 GB'de böyle diyelim. Totalde maliyet 9 GB. Biz şurada ne kadara görmüştük bu oyunu? Hatta hemen bakalım. Şöyle hemen bakacağım arkadaşlar. Şurada şu arkadaş mıydı? Değil. Şu arkadaş. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maliyet 9 GB. 13 GB'ye bu atmış arkadaşlar. Yani demek ki bunu 13 GB attıysa bilmiyorum artık yüksekten mi buyladı, düşükten mi buyladı, ne kadar. Şöyle bir genel bir pazar değerlendirmesi yapalım. Bakacağım şöyle. Yani aradaki karı siz düşünün arkadaşlar. Yani buy haliyle bile 4 GB arkadaşlar. GB şu an 25 lira, 100 TL kar. Hiçbir şey de yapmadım. Akşam bilgisayarı açık bıraktım. Sabah 3'ünü de atmışlar. Hatta ben basarken bile geç kaldım. Çünkü home office çalışıyorum. Oyuna bu süre zarfında bakamıyorum. Yani baksam bile alt tab yapıp geçiyorum hemen. Ama onun dışında çok böyle bakayım, oynayayım vesaire yapamıyorum. Çok nadir böyle. İşimi yaparım, hızlı bitirdim. Arayan soran olmaz, yazan olmaz, çizen olmaz. Evet öyle oynadığım oluyor çok nadir de olsa ama onun dışında genelde işlerim yoğun. Bakamıyorum. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Yani göremiyoruz aslında çünkü Silver Earring koyan yok.
Ama fiyatı beni çok cezbetti şu an. Yani demek ki bilmiyorum. Bu da artı 1. Artı 2 satan kimse yok ya. Yani yemin ediyorum var ya, buraya başka zaman gelin. Şu arkadaşı şeyden tanıyorum. Akademiden tanıyorum bu arada. Little Crow. Bana oyunla alakalı bilgi vermişti sanırım. Bayağı da item yapmış bu arkadaş. Bakacağım üstünde bir şey var mı? Chicken Bowl Rap 5. Böyle değişik itemler yapmış ama bilmiyorum. Bakacağım. Silver Earring muhtemelen de yok arkadaşlar. Şöyle tekrar bir genel kontrol yapalım. Bu da artı bir. Bu arada herkes Black Chitin'e geçti. Bilmiyorum. Bu akademide çok bay oldu. Ve çok güzel gözüküyor ya Black Chitin. Bir arada Red Chitin'ler falan vardı ama Black çok iyi abi. Çok hoşuma gidiyor. Yani bu bilmiyorum Rebirth mi? Rebirth basmıyorlar muhtemelen bunlara ama artı altıymış zaten. Şu Rep 2'ymiş ama parlamıyor. Parlamaması kötü olmuş ya. Ne bileyim bunun FX'lerini yapamamışlar bence. Şöyle bakalım. Yani şöyle durayım. Bir bana bakın, bir adama bakın. Yani şöyle sağ sol yaptığım zamanda da parlayan çok fazla bir şey yok. Yani farka bakın aradaki. Belki siyah olduğu için öyledir, bilemiyorum. Yok arkadaşlar. Ama bilmiyorum ya. Şu an çok kararsız kaldım. Yani şunu bayağı atıp hemen tekrar 3 tane daha baylayıp yapsam mı? Bak arkadaşlar. 299 M, yani şuna yazsam ki bana hepsini 200'den verir misiniz? Bakın. Selamun aleyküm. Hepsini 2 GB'den tanesini alabilir miyim? Muhtemelen verecek arkadaşlar. Yani %90 vermeme ihtimali yok diye düşünüyorum. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Yani bu video aslında çok kısa bir video oldu biliyorum. Yani çünkü gün 15 Temmuz'du. Yani hafta sonu bir şey yapamadık. O ara akademide çarları birleşti vesaire. Hemen o arada geldik hemen hızlı bir şekilde, zaten evde değildik. İtemleri BG ve şeye koyduk. Üstümüze koyduk, geldik burada bir şeyler yaptık. İki parça Krowaz vardı. Hatta birisi Mage'ydi. Takasladık. Üstüne iki tane de bakiyeden aldık hızlı bir şekilde. Bunu akademide almıştım. Söyledim bir buçuğa. Onun dışında şuraya ekleyeceğim arkadaşlar. Şurası Böyle geçici bir şekilde pazardan 15'e mi aldım? Yani bu çöp zaten, hani üstümüz boş kalmasın diye hem defans açısından hem de X. Şurayı şimdi bastık. Şurayı şöyle söyleyeyim size, benim pazar çarım nerede? Burası değil. Ne kadara koymuşlar? 11-12M. Benim pazar çarım nerede? Burada. Şundan bir tane atmışlar. Kapalı deneyeceğiz. Yani bunda da hiçbir şey çıkmazsa, bir drop alamazsam şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle craft işine girmeyeceğim yani. Oranlara diyeceğim bir şey yok. Oyunu kötüleyeceğim bir yan yok. Çünkü millet takır takır alıyor. Yani tüm sorun bende arkadaşlar. O yüzden kendimizi çok fazla yıpratmaya gerek yok. Akademide zaten varımızı yoğumuzu Windforce denedik. İki kere alamadık. Gelen tüm paraları, kutuları, içinden çıkan itemleri satıp Nightmare'lere vesaire onlara bastık. İki kere alamadık. Geldik bir de 40 GB verdik. Buranın parasıyla 1000 TL artı işte mavi trina çek vesaire dene. 1000 TL'de öyle zararımız oldu. Hadi orada da muhtemelen 1000 TL'dir. 1000'er TL'de iki kere öyle zarar oldu. Toplamda 3000 TL. Artı şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İki tane de armor denerken yandı. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Totalde 3 tane silah denedim Krowaz. 3'ü de yandı. Totalde de 4 tane de şey denedim. Pardon, 5 tane denedim. Birisini ben kendim yaktım. Yanlış olmasın. 3 tane çıktı. 2 tane de çıkmadı. Ya totalde söylediğim gibi 5 taneden 3 tanesi geldi Armor'da da. Bir tanesini de yakmış olduk. 2 tane geçirdik. 2 tane de gelmedi arkadaşlar. İstatistikler benim için hiç iyi değil. Yani bu paraları bilmiyorum yani. Diyorum ya size 3 tane denedim. 3 milyar zaten Class Game'e girin. 2,5 milyara ben gördüm orada ilanda satanı. Çok rahat bir şekilde alabilirdim. Yani bilmiyorum niye aslında şey yaptım. Giga vardı bende. Giga'yı sattım. 1,5 1500 TL'ye sattım. Aslında biraz bekleseydim şunu almayıp. Şuna verdiğim parayla ve Giga'nın parasıyla muhtemelen Windforce alırdım. Üzerimi full krovazlardım. Artı takıları belki üçlerdim. Benim de çok büyük hatalarım oldu. Kabul yani, bunu da zaten inkar da etmiyorum. İşte bakalım şu an çarı o yüzden hızlı bir şekilde düzüyoruz. İçerik bu şekilde çıkartmaya çalıştım size. Yani çarı bozduğumla alakalı şunu maliyetini, işte şu anki güncel olan değişikliği, yani şurada bir bunu tabii ki böyle durmayacağız. Yani herkes üçledi zaten. İki, yani geneli iki arkadaşlar, öyle söyleyeyim ama bizim ikilerden tek farkımız Krowaz set olması. Yani çoğu kişi de şöyle bir örnek göstereyim diyecektim ama şöyle bir okçu görürsek örnek veriyorum. Şöyle bir arkadaş bakıyorum. Gerçi bunun da elindeki kötüymüş ama Bak arkadaşlar, yani daha 8 çitin setle takılan arkadaşlar var. Old takılarla takılan arkadaşlar var. Dex 6. Muhtemelen bu arkadaş görüyorsunuz bakın kutu da kırdırmış. Yani bu arkadaş akşamları PK'ya çıkıyor arkadaşlar. Bakın böyle kişiler var. Bir de şöyle bir arkadaş var. Bakın buna da bakıyorum. Krova setini gördüm. Tıklıyorum şöyle. Şu elimdekileri saymayacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Set rep 2 artı 3. Bakın artı 3. Burada burası artı 2. Yani şunu üçlemiş, şunu ikilemiş. Yani bu 1 diyelim. Onun dışında bunlar def olduğu için bir bu arada yani atak gitmek istese ben eminim ki Skeleton var belki ya da Elf Belt buraya çok rahat koyardı bu arkadaş. Roll 2, Lego 2. Yani üçlemeye başlamış yani arkadaş ve Krova setini tamamlamış. Bizim böyle de eksikliklerimiz var. Acil bir şekilde bunları da gidermemiz lazım. Bunları da dediğim gibi buy pazarlarına zaten 4 GB hem sell pazarıymış. Buysa çok yüksek diyecektim. Bu şekilde arkadaşlar bunun telafisini de yapacağız. Hızlı bir şekilde buy'ımızı, sell'imizi yapacağız. Şuralara da acil bir şekilde şuraya kok koyacağım dediğim gibi resist. Şuraya ne yapacağımı karar veremedim. Yani aslında HP'li bir şey koymak istiyorum. Warrior Pendant var ama onda dex'i çok düşük. Buraya da bilmiyorum Out artı 2 ya da Press Pendant artı 2 yapacağız ama Press Pendant'ta da dex'i çok güzel. Yalan yok ama health bonus yok. Resistance'ı var. Buraya da öyle bir şey yaparız. Elf Belt artı 2 11 GB'den buy kurdum ama kimse koymamış arkadaşlar. Yani kimse bırakmamış item. Onun dışında da kesinlikle Roll 2 ve Lego 2 de yapacağız arkadaşlar buraya. Lafı çok daha fazla uzatmayacağım. Bugünkü videoda böyle olsun diyelim. Bakalım. Bir dakika kapatmadan önce inşallah 2'dir. Arkadaşlar 2 gördüm. Hep beraber bakıyoruz. Sell pazarında arkadaşlar 16 GB. 16 GB. 13'e buyu var. Sell'i 16 GB. Bunun bana maliyeti 9 GB arkadaşlar. 7 GB kar. Yani sizce bunu satmalı mıyım? Satmalı mıyım? Yoksa üstünde mi tutmalıyım? Bunu da videoyu izleyen arkadaşlar karar versin diyelim. Videoyu daha fazla uzatmadan buradan kapatalım. Artık dilim dönmedi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.